Tüm gün dışarıda yoruluyorum. Akşama kadar durmadan çalışıyorum. Bir dolu insanla uğraşıyorum. Eve geldiğimde bir de kadının onu yap, çocukla ilgilen, telefonu bırak laflarını duyuyorum. Dinlenmek benim de hakkım. Erkeklerin en çok kullandığı cümleler. Allah Teala geceyi dinlenesiniz diye karanlık, gündüzü çalışasınız diye aydınlık yarattık buyuruyor ya. Zannımca erkekler eve gelmeyi gece olmuş gibi algılıyorlar. Eve gelince hayatın durduğunu, her şeyden el etek çekmeleri gerektiğini düşünüyorlar. Oysa kadın dışarıyı, evi, çocukları, gününü bölerek ayrımlaştırabiliyor. Ayrı ayrı vakit ayırabiliyor. Ancak erkek bunu pek beceremiyor ya da becermek istemiyor. Sevgili eşler, babalar, eve gelmek demek günü bitirdiğiniz anlamına gelmiyor. Sadece mekan değiştiriyorsunuz. Peki yorgunluğunuz ne olacak? Elbette dinleneceksiniz, telefona bakacaksınız ama bunları planlayarak yapmalısınız. Bir yarım saat dinleneyim, telefona bakayım, sonra kahve içelim, çocuklarla oyun oynayalım olur mu? Ve dediğinizi de yapmalısınız ki ev halkı da size güvensin ve sizin dinlenme saatinizde sizi rahat bıraksın.